Tabii Amerikan yönetiminin desteği devam ediyor terör örgütüne. İşte Biden yönetimiyle birlikte McKenzie, hani bir önceki McGurk'tü, sürekli Y P G ile P Y D ile fotoğraflar veriyordu. Şimdi McKenzie'yi görüyoruz. Yeni verilen zırhlı araçlarla birlikte bu teröristlerle yan yana geldi, poz verdi. E, Mahmur kampı e, önemli. Yine Amerikan generallerinin terörist başı Ferhat Abdi ile görüşmesi, bu yine dikkat çekiyor. on dört Haziran'da NATO'da Biden ve Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşecek. Şimdi çok hızlı bir şekilde on altı dakikamız var. İki değerli konuğumuzla bu meseleleri bir konuşalım. ANKASAM Genel Sekreteri Doktor Kadir Ertaç Çelik bizle beraber. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ve gazeteci Güngör Yavuzaslan da bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başarılı yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Ee, tek e, parça halinde mi vereyim süreyi iki konuma, yoksa dörder dörder böleyim mi, ne dersiniz iki konuma da, yoksa tek parçada mı? Güngör Yavuzaslan, Kadir Bey.
Ee, hiç sorun değil Cüneyt Özdemir.
Peki.
Ee, sıcak gündem e, çok yoğun.
Peki o zaman sizle başlayayım Güngör Yavuzaslan. Hem dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belirttiği bu Mahmur kampı, e, terör örgütü için burası bir kuluçka yuvası demişti. on dört Haziran'da bir Biden-Erdoğan görüşmesi var ama öncesinde Suriye'nin kuzeyindeki P Y D ve Y P G'ye yönelik destekler, işte McKenzie'nin poz vermesi, Amerikalı generallerin Ferhat Abdi ile görüşmesi, ne bekliyorsunuz?
on dört Haziran'dan öyle büyük büyük e, Türkiye-Amerikan terörle mücadele başlığında bir sonuç çıkmayacak. Bunun iki nedeni var. E, Biden yönetiminin yaptığı ilk bütçede iki bin yirmi iki için hazırladıkları ilk bütçede yüz yetmiş yedi milyon dolar sözde DAEŞ'le mücadele adı altında terör örgütü bileşenlerine Demokratik Suriye Gücü adı altında para aktarılacak. Yani e, yeni yönetim e, bir e, terör örgütünü fonlamaya devam ediyor. Dün akşam Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı canlı yayın sırasında Mahmur vurgusu aslında kamuoyunda pek dikkat çekilmeyen İran kuzeyindeki terör yuvalanmasının sözde Birleşmiş Milletler e, kampı gözetimi ya da kampı tabelası adı altında bir gerçekliği Türkiye kamuoyuna paylaştı.
Gözetiminde.
Mahmur, iki tane Mahmur var Cüneyt Bey. Ben gazeteci olarak o bölgede bizzat o kampları inceleme imkanı bulmuş bir insanım.
Hı hı.
Bir e, Erbil idari sınırları içinde olan Mahmur, yani Barzani idaresine bağlı olan Mahmur ilçesi var. Bunun yanında da e, iki bin üç sonrası Birleşmiş Milletler tarafından kullanılan sözde ilk başta çadırlardan, sonra konteynerlardan, sonra da e, patent hakkı bana olan P K K kenti, P K K kasabası oluşturuldu ve günümüze kadar e, devam ediyor. Buraya e, gelen aileler Türkiye'den geldiler bin dokuz yüz doksan bir sonrası ve büyük çoğunluğu da P K K sempatizanı ya da Kandil'de bulunan teröristlerin yakınlarına oluşan bir kamp.
Hı hı.
E, bendeki verilere göre beş binin üzerinde bir nüfus var. Bu altı binlerde civarında. Çünkü Birleşmiş Milletler burayla ilgili sağlıklı bir bilgi vermiyor. Burada iki bilgi var. Birleşmiş Milletler'e beyan edilen, işte sözde biz mağduruz denen bir rakam var ki bunlar çok az. Ama realde de altı bin kişilik bir insanın burada bulunduğu, bulunduğu bir bölge. Burası da sistem şöyle çalışıyor. Birleşmiş Milletler'in yok denecek kadar şu anda görevlisi var tabelalarını attıkları zaman. P K K burada bir kendine göre gayrimeşru yapılanma yaptı. Kontrol noktaları var. Aileleri kontrol ediyor. E, belirli bir e, yaşa gelen on, on iki, on üç yaşına gelen çocuklar burada kayıt altına alınarak K C K yapılanması içinde elebaşlarının verdiği direktiflerle Kandil'e, yer yerde Sincar'a, Sincar'a gönderilmek üzere belirli terör eğitim kamplarına getiriliyor.
Hı hı.
Yani terörün rezerv. Yani Kandil'i besleyen yer şu anda Mahmur.
Hı hı.
Neden Cumhurbaşkanı Mahmur'a dikkat çekti? Artık bilindiği üzere Türkiye'de terörle mücadelede dağa çıkmalar durdu ve terörist sayısı azaldı. Örgüt iki yerden kendine rezerv olarak terör militanı bulmak için iki yer seçti. Bir Irak'ın kuzeyindeki Mahmur, diğeri de Suriye'nin kuzeyi. Artık buralardan e, teröristler kendini beslemek zorunda. Çünkü dağda, bu çok önemli Cüneyt, eylemsel olarak terör eylemi yapacak militan sayısında ciddi bir düşüş var.
Doğru.
E, örgüt, örgüt bu sayıyı tamamlamak için e, şu anda Suriye'nin kuzeyine ve Mahmur'a asıldı. Peki Mahmur'da mevcut durum der güvenlik açısından? Terör örgütünün yapılanması var. Kontrol noktaları ve kampın içini resm, e, yani yönetiyor, açıktan yönetiyor. İkinci olarak Karaçok, yani Mahmur'un dışında Karaçok bölgesinde Peşmerge varlığı var.
Hı hı.
Ve e, Mahmur'da, e, bunu kamuoyunda ilk defa açıklayacağım, Haşdi Şabi varlığı var. Aynı Sincar model gibi P K K ve Haşdi Şabi burada ortak hareket ediyor. Ve Irak merkezi yönetimine bağlı federal güçler var. Bunlar kampta değil, bu Mahmur ilçesinde. Kamp tamamen terör örgütünün kontrolünde. Mahmur ilçesinin hemen yanında çok yakın lokasyonda P K K kasabası, terör kasabası var.
Hı hı.
Bu alanda bunlar neden önemli? P K K alan kontrolü yapmaya çalışıyor Irak'ta. Yani Sincar'da mahalleleri kontrol etmek istiyor ve Mahmur'da da bir yapılanma oluyor. Mahmur aynı zamanda sadece Türkiye için değil, Irak'ın kuzeyi için de bir tehdit. P K K buradaki hem bölgesel yönetimi hem merkezi yönetiminde kendi varlığını kabul ettirmek için bir tehdit oluşturuyor. Şimdi Pençe operasyonlarıyla birlikte Türkiye büyük bir Kandil operasyonu hedefi gösterdi.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı açıkça Kandil'in İran tarafına atıfta buldu, bulundu. iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi ikiye sarkan dönemde belki sizle de yayın yaparız. Biz bir Dicle Kalkanı, büyük Kandil operasyonunu Mahmur ve Sincar'ın içine al-, alacak şekilde konuşacağız. Bunu neden bu kadar iddialı söylüyorum?
İddialı söylüyorum.
Son bir dakikanız.
E, hızlı bir şekilde bölgesel yönetim ve Irak merkezi yönetim devlet yoksulluğundan terör örgütünü bitiremiyorlar. Terör örgütü Mahmur'dan, Sincar'dan, Suriye'nin kuzeyinden beslenerek Biden yönetimiyle birlikte gücünü arttırmaya çalışıyor. Türkiye bunu hem Suriye'yle olan bağlantısını kesmek için Irak'ın kuzeyini tutmak zorunda. Kandil ve Mahmur bu üçgene ben şeytan üçgeni olarak adlandırıyorum. Patent hakkı bana ait olan bir söz. Bu şeytan üçgenini dağıtmak zorunda. Cumhurbaşkanı Erdoğan hem başkomutan sıfatıyla hem devlet başkanı sıfatıyla sinyali verdi. Büyük Kandil operasyonu Sincar ve Mahmur'u içine alacak şekilde Türkiye tarafından yapılacaktır. Merkezi yönetim ve bölgesel yönetim bu işi halledemezse zaten orada da atıfta bulunuyor.
Doğru. Şimdi Kadir Bey size döneyim. Ee, yani hani Irak tarafında Mahmur, Kandil, e, Türkiye burada alanı kontrol etmek ve tamamıyla terör unsurlarından temizlemek istiyor ama diğer tarafta Suriye'nin kuzeyinde de P Y D ve Y P G'li teröristlerin kollandığını, Amerikalı generallerin bir araya geldiği, pozlar verdiği, yeni zırhlı araçların bile teslim edildiği, hatta Pentagon tarafından bir sekiz yüz elli milyon dolar daha e, talep edildi Amerikan bütçesinden. Yani P Y D ve Y P G'ye verilmesi gereken bir e, para da söz konusu. Bir değerlendirme de sizden alacağım. E, Sayın Güngör Yavuzaslan dedi ki on dört Haziran'da NATO Liderler Zirvesi'nde çok da bu terör konusu P Y D, Y P G bunlar konuşulmayacaktır. Ana hatlar ilk e, karşılaşma olduğu için Biden ve Erdoğan arasında genel hatlar çizilecektir herhalde Amerika-Türkiye ilişkileri hususunda.
Tabii şimdi şöyle, e, burada bir ayrım da yapıyor karar alıcılar. Bir e, A B D-Türkiye ilişkileri bağlamında bir e, diplomatik süreç yürütmeye çalışıyorlar. Bir de e, NATO ittifakı içerisinde yapısal bir ilişkinin sistematiğini yürütmeye çalışıyorlar. İkisini de ayrı konular olarak ele almaya çalışıyorlar ki Türkiye açısından bu rasyonel olan da bir girişim. Öncelikle onu söylemek gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bölgeye yapmış olduğu yatırımlara bakıldığında e, on bir Eylül sonrası güvenlik konseptiyle birlikte doğrudan geleneksel müttefiklerden ziyade devlet dışı aktörlerle, yani terör örgütleriyle e, asimetrik bir e, iş ilişkisi test etmeye başladı Amerika Birleşik Devletleri ve bölgede vekalet savaşlarını hızlandırmaya çalıştı. Bugün e, Suriye'de özellikle petrolün yoğun bölgelerde e, bahsettiğimiz terör örgütünün orada kendine alan bulması hem A B D'nin e, bu enerji güvenliği ve enerji politikalarını domine etmesi açısından hem bölgedeki e, jeopolitik denklemi kontrol edebilmesi açısından hem de e, İsrail'in güvenliği ve e, bölgenin geleceği noktasında da inisiyatif alabilmesi açısından söz konusu terör örgütüne açıktan destek vermeye devam ediyor. Zaten Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında artık kronikleşmiş, yapısal olarak adlandırabileceğimiz, yani dönemselliğin dışına taşmış bir problem e, nedir diye sorulduğu zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiklik ilişkisine bakışı ve tercihi yer alıyor. E, tabii ki on dört Haziran'daki zirvede bu meselenin çözüme kavuşturulması e, çok mümkün değil. E, daha çok NATO içerisindeki teknik konularla ilgili konuşmalar olacak ama Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki diplomatik trafiğe bakıldığında işte Çavuşoğlu'yla Blinken görüştü, Dışişleri Bakanları telefonda vesaire. Yine Sayın Kalın'la e, A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı görüştü. Dışişleri Bakan Yardımcısı Türkiye geldi. Birleşmiş Milletler temsilcisi A B D'nin yine temaslarda bulundu. Bu trafiğin hızlanması ilişkilerde e, Washington'un Türkiye ile olan ilişkilerde e, bir e, pozitif e, ivmenin yakalanmasını planladığını da gösteriyor bize. Tabii A B D bunu yaparken hala e, Soğuk Savaş dönemindeymiş gibi Türkiye'yi uydu devlet olarak kullanmayı ve A B D'nin çıkarlarıyla
Yani bir yandan diplomasi yürütüyor ama diğer taraftan da her türlü e, kirli senaryonun da devreye sokulduğunu görüyoruz. Yani terör örgütlerine yardım etme, e, yani bunu da açık bir şekilde görüyoruz yani.
dolaylı olarak dolaylı olarak iç işlerine müdahale gibi senaryolarını aktive etme gibi bir takım projeksiyonlar var.
Tabii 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 tabii.
Bunların da temelinde şu var, işte hala Türkiye'yi o soğuk savaştaki uygu, uydu devlet pozisyonuna geri alabilir miyiz? Ee, sorusunu A B D veya Washington'daki karar alıcılar gündemleri.
Alabilirler mi?
Yani e, alamazlar çünkü Türkiye o dönemin Türkiye'si değil. Uluslararası konjonktür veya yapı soğuk savaşa müsait değil. Bu nedenle Türkiye'nin çıkarları A B D'nin çıkarlarından Ankara açısından daha önce gelir. O onların e, algısında müttefiklik sisteminin çıkarları devletlerin bireysel çıkarlarından daha öncelikliydi. O dönemin şartlarına uygun olabilirdi bu. O zaman bir iki kutuplu sistem vardı.
Hı hı.
Burayı yakalayamıyorlar ve Türkiye'nin potansiyelini göremiyorlar. Türkiye'nin sahadaki başarılarını, e, diplomatik anlamdaki e, argümanlarının kuvvetli olmasını ve özellikle Türkiye'nin Asyalı aktörlerle geliştirdiği yeni projeksiyonu okumakta zorlanıyorlar. E, bunu da çok iş kabullenemiyorlar. O nedenle de böyle Türkiye'yi hizaya çekebilmek için gerek ekonomik e, kartlarla, enstrümanlarla, gerekse de e, vekil aktörleri üzerinden e, Türkiye'ye yönelik e, senaryoları hayata geçirmeye çalışıyorlar. Türkiye burada e, son yıllarda e, ciddi bir direnç göstermekle birlikte kendine özgüveninin de arttığı bir e, yönetim anlayışıyla hareket ediyor ve bu Türkiye'nin elini daha da kuvvetlendiriyor. Yani Türkiye Amerika Birleşik Devletleri ile e, bir anlamda aslında <clears throat> asimetrik bir ilişkiye de sahiptir. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Yani A B D bir küresel güç ve nükleer güç, Türkiye bölgesel bir güç ve nükleer güç değil. <clears throat> En azından resmi olarak bunu biliyoruz biz. Şimdi böylesi bir ilişki sistematiğinde A B D'ye rağmen e, projeksiyon geliştirip, hayata geçirip bunlara başarılı olabilmeniz. İşte Suriye'deki operasyonlar bunun bir göstergesi.
Hı hı.
Veya Irak'taki terörle mücadele bunun bir göstergesidir. Doğu Akdeniz jeopolitiği yine bunun bir göstergesidir. Bunları yapabilmeniz ve A B D ile e, A B D'nin tezlerine rağmen pazarlık sürecini yürütebilerek A B D'nin rakip ve düşman olarak kodladığı Asyalı aktörlerle de aynı anda denge politikası çerçevesinde ilişki tesis edebilmeniz müthiş bir diplomatik hamledir ve bu sizin kapasitenizin üst seviyelerine geldiğinizi gösterir. İşte dediğim gibi Türkiye asimetrik ilişki koşullarında bile böylesi bir güçlü dış politikayı ortaya koyuyor. O nedenle NATO zirvesinde, bu gerçekleştirecek zirvedeki görüşmede belki sorunlar çözülmeyecek, belki de çözülmeyecek.
Peki. Hı hı.
Bu yapısal hal aldığı için uzun bir süreci kapsayacak ama A B D'liler artık Türkiye'nin önceliklerini, hassasiyetlerini dikkate alarak bir takım kararlar alma noktasında daha e, Türkiye'nin tezlerine yakın davranmak mecburiyetinde kalacaklar. Şimdi Türkiye'yi test edecekler. E, dolaylı olarak test ediyorlar. E, bu dolaylı testlerde istedikleri sonuçları alamadılar. Doğrudan liderlerle ve karar alıcılarla yaptıkları görüşmelerde de e, bu test süreci devam edecek. İradeyi ölçmeye kalkacaklar.
Peki.
E, görünen tabloya görüldüğü, tabloya bakıldığındaysa karar alıcıların bu noktada taviz vermekten kaçındığı, dirayetli durduğu, kendine özgüvenlerinin olduğu görülüyor. Ee, Ankara'daki karar alıcıların, devlet yöneticilerimizin. Aynı zamanda kamuoyunun da karar alıcılarda bu noktada müthiş desteği var. Bu devlet yönetiminin elini dış politikada daha da kolaylaştırıyor ve güçlendiriyor.
Peki. Güngör Yavuzaslan ve Doktor Kadir Ertaç Çelik, çok teşekkür ediyorum. Daha geniş bir zamanda hele şu görüşme bir olsun. Bakalım ne oluyor hem e, Biden yönetiminden hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, karşılıklı iki ülkenin birbirlerinden talepleri olacak. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Çıkar amaçlı bir görüşme gerçekleşsin. Sonrasında yine konuşuruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Hem Güngör Yavuzaslan'a hem de Doktor Kadir Ertaç Çelik'e teşekkür edelim ve ilk bölümü noktalıyoruz haber merkezinde.